Olsun, kâr kârdır diyor şimdi.
Oha! Oğuz abi şi- aha.
We've just lost the battle.
Niye alıyordun?
Bak şimdi bir hareket yapacağım. Öldürürse öldüremezse ben vuracağım. Oha.
Hadi biraz hızlı ölün.
Geçiyor. Evet, farkındayım.
We've just lost the battle.
Evet. Fazla.
Hızlı olun derken ben kendimi patlatmayı planlıyordum.
Tamam canım, ben ölüyorum zaten. Ya vurdum be.
Yok, normal ölüyorum zaten ya. Hiç kasmıyorum yani. Al.
We have been defeated. We've just lost the battle.
Tamam.